Sumru yok galiba.
Aa yok, gelmez o artık zaten. Biliyorsun gözü yukarılarda, holdingde. Aç mısın? Bir şeyler yedin mi sen?
Yo, gelmeden önce yedim bir şeyler. Ama çayını içerim.
Aa olur. Bize bir çay, bana da bir kahve lütfen.
Bak ne diyeceğim. Cansu'yla hiç konuştun mu? Yani ne bileyim, bütün bunlar Sumru'nun bir oyunu olabilir. Kızcağızın haberi bile yoktur belki ha.
Aa yok, hiç konuşmadım ama Sumru çok net konuştu. Kızımı kaybetmek istemiyorum dedi. Bence aralarında konuşmuşlardır.
Neyse canım. Belki bizim için daha hayırlı olur. Yani Cansu bu işlerden pek anlamıyor. Ama en önemlisi Sumru gibi hinlik de düşünmüyor. Kafan rahat eder ve belki bir süre sonra tamamen sana devreder ha.
Bilmiyorum, aslında bu konuda beni düşündüren kişi Sumru'dan ziyade Cansu. Cansu'nun bu girişimini çok tuhaf buluyorum.
Allah Allah. Yani Cansu'nun senden ve benden ne çıkarı olabilir ki? Kızla bir sorunun yok değil mi?
Yok canım, ne sorun olacak?
Neyse ya. Hele şu devir işlemleri bir tamamlansın, ben Cansu'yla konuşurum. O zaman da niyeti belli olur zaten.
Mesut, sana bir şey diyeceğim. Acaba sen bir Azmi'yle konuşup ağzını mı arasan? Sumru'nun Çelen Holding hisselerini satın alacak bir parası olduğunu hiç sanmıyorum. Ben diyorum ki parayı Azmi verdi. Sumru'yu Çelenlere karşı maşa olarak mı kullanıyor?
Olabilir. Yani sonuçta Azmi Sumru'nun Azra'yı hedef aldığını biliyor. Bu yüzden Sumru'yu kullanmış olabilir. Neyse yakında kokusu çıkar. Ne olduğunu anlarız. Ha, bu arada çay gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Şirketimiz büyük bir kriz atlattı. Bak her şey yoluna giriyor inşallah. Ben de bunun için bir yardım yapmak istedim. Biliyorsun sadaka kazayı belayı def eder.
İnşallah babaanne. Sen zaten hayrını, yardımını yapıyorsun sürekli. Biz zaten senin dualarınla ayakta kaldık. Ben buna inanıyorum.
Bu aldığımız hayır duaları ve senin çabanla oğlum. Tevekkül etmektir. Allah her zaman çalışan, çabalayan kullarının yanındadır. Ne mutlu ki bize Rabbim bu hizmetleri bizim elimizden ihsan eyledi.
Bana da ne mutlu ki senin gibi bir babaannem var. Bana yol gösteriyorsun, bunları öğretiyorsun.
Canım, güzel oğlum benim. Sen şirkete mi geçeceksin?
Yok, birkaç işim var babaanne. Daha sonra geçerim şirkete.
İyi o zaman beni restorana bıraksan.
Tabii tabii olur.